Şimdi büküm tablosunu göreceğiz. Böyle bir sac levha var elimde. Şöyle bir bu sac levha. Şuradan hatta sac levhayı açarsam ve şuradan da düzleştir dersem, aha da böyle bir sac levhamız var. Kapatayım tekrar. Şimdi e, kaydet ve ben bunu teknik resme atadığımda büküm e, teknik büküm listesini göreceğiz pardon. Geliyorum şuradan e, açılmışını tutup buraya çekiyorum. Açılmış olan, bakın escape deyip çıktım. Açılmış olan geldiği zaman karşıma işte kaç derece büküleceği, işte yukarı mı aşağı doğru mu büküm olduğu, işte büküm köşe radyüsleri falan hepsi tek tek buraya geliyor. Ama ben bunu liste olarak istiyorum şurada, şu sağ tarafta veya şurada bir yerde. Bunun için yapmam gereken tek şey gelip buradan büküm tablosu deyip ve ilgili görünüşü seçip şuradan da onaylayıp, şunları anlatmıyorum çünkü önceki videolarda buraların hepsine detaylı bir şekilde değindim. O yüzden direkt onaylıyorum. Aha da böyle bir büküm listesi karşıma geldi. Gördünüz mü? Ee, bükümün A, A'daki olan büküm, bak yani şu. İşte burası e, yukarı doğru mu bükülecek, aşağı doğru mu bükülecek ve kaç derece bükülecek ve köşe radyüsü ne olacak? Büküm radyüsü daha doğrusu. Hepsi burada liste olarak karşımıza geliyor. Tablolar içerisindeki büküm tablosunu gördük. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.